Arkadaşlar selam. Sürekli doğal taşlarla çalışmayalım dedik. Biraz da organik ürünlerle çalışalım dedim arkadaşlar. Elimde görmüş olduğunuz güzel bir çiçeğin süs yaprağı. Yaprağımızı grafit iletken boyayla iletken hale getirip daha sonra gümüşle kaplayıp kolyeye çevirmek istiyorum. Hadi başlayalım arkadaşlar. Öncelikle grafit iletken boyayı kullanmadan önce bu organik yaprağımızı mühürlememiz gerekiyor. Çift kat uygularsak iletkenlik daha iyi olur arkadaşlar. İlk kat iletken boyayı sürdükten sonra on beş dakika kurumasını bekleyip ikinci katı atmamız gerekiyor. Bu yaprağı doğrudan gümüşle kaplamayı düşünüyorum arkadaşlar. Organik ürünlerimiz iletken olmadan elektroliz yöntemiyle gümüşle kaplamamız mümkün değil arkadaşlar. Elektroform tekniği metallerin yüzeysel kaplamasından çok biriktirme yöntemidir arkadaşlar. Yani gümüş veya bakır veya altını on iki yirmi dört saat çözeltinin içerisinde tutarak İyonları biriktirip elementer formda doğal taşlarımızın ve organik ürünlerimizin üzerine çökmesini sağlıyoruz. İlk katımız hazır arkadaşlar. Kuruduktan sonra bir kat daha grafit iletken boya kullanacağım. Daha sonra ürünümüz gümüşle kaplanmaya hazır duruma gelecek. Kanalıma abone olup beğeni atmayı unutmayalım arkadaşlar.